Evet, şimdi Ordi. Bakın buraya geldi. 5 dakikalıkta düşen trendin Linreg'in pozitif bölgesindeyim. Ve bu da aşağılarda. Aslında çok uzatana kadar küçük bir ısırık alıp kaçardık. Örneğin cross kasada şöyle bir güzellik de oluyor. Diyelim 20x işleme girdik. İşleme girdikten sonra da ben bunu 10x olarak düzeltebiliyorum. Ve genelde de zaten 10x kullanıyoruz arkadaşlar. Yani daha fazla x, siz de zaten süreci göreceksiniz. Hiçbir işe yaramıyor. Şimdi Ordi'den %5, %7 çok önemli değil. Yani belki de %10 olursa tabii güzel olur. Fakat tepesi üstü giden de bir durumumuz var. Şimdi düşen bıçak tutulmaz diye bir laf var. Gayet doğru. Bin tane teknik var arkadaşlar. Yani önemli olan sermayeyi yöneterek psikolojinizi yönetmektir mesele. Yoksa başka hani çok da bir yöntemi yok. Yani öncelikle sizin kendi psikolojinizi yönetmeniz lazım. İşte bu çok düşüyor, zararına satayım. İşte daha da yükselecek diye beklemek zaten para kaybına sebebiyet veriyor. Şimdi az önce bir uyumsuzluk oluştu. Biraz geri çekilme yaşandı. Şimdi benim zaten sermayem var. Ben buna bir %1 daha kasamın %2'sini kullanmış oldum. Ve artıya geçince de kasa defterime yazacağım. Ve bu işlem bu kadar.
Ohoho. <laughs> Şimdi arkadaşlar %20'leri gördük. Direkt keserim ben bunu. An itibariyle de bizim kasamız 501 68 32 oldu. Şimdi düşen piyasada long beklemek evet iğrenç bir şey yani. Fakat şimdi çok kolay da hani şu durumda da short yedirmezler. Ben scalp yapıyorum. Yani şuradaki bir aralık makas payı benim için yeterli. Rakamları küçümsemeyin lütfen. Şimdi şunu bir yazalım. 501 68 32. Şimdi bizim coin'imiz Ordi 23.01 long iki tane yaptık tabi. 17 28. Şimdi bizim günlük hedefimiz zaten kaç? 5 dolardı. 1.68'ini almış olduk. Özellikle ben bu programda arkadaşlar bakın hala 30 kuruş XRP'den eksideyiz. Ama bizim için önemli olan yer şurası. Yani biz burayla devam edeceğiz. Fakat şu kısımda örnek veriyorum. XRP'de belki %100 burası eksi yazacak. Yani çünkü 4 saatliklere göre girdim. Özellikle girdim. Hani psikolojimizi yönetmemiz gerekiyor ya. O yüzden 4S ile 4S Sniper'la girdim. Bunların içinden de XRP'yi seçtim. Bir tane çıpa işlem bırakacağım. Bıraktım zaten. Hem kendi sermayemizi işlemlerle arttıracağız. Eğer geri giderse de ben buna da ekleme yapacağım. Yani birden fazla işlemleri, birden fazla tekniği kullanarak devam edeceğim. Şimdi fırsatlar bitmiyor. Biz burada bir uyumsuzluk gördükten sonra eklemeyi yapıp zaten şurada da çıkmıştım biliyorsunuz. Fakat değerli arkadaşlar 5 dakikalık Renko'ya baktığımda ise ben şimdi 5 dakikalıkta da bir uyumsuzluk görüyorum. Zaten 4 saatlik dipte. Günlük şeyi böyle. Yani bu shortçulara bir patlatacaktır diye düşünüyorum. Ve Ordi'yi kasamın %2'siyle bu sefer işleme giriyorum. Günaydın. Şu an saat 5:21. Arkadaşlar ertesi güne geçtik. Kasamızın balansı 501.61.02'ye geriledi. Çünkü bunun sebebi tam 5 tane funding fee ödedik. Funding konularına geleceğim. Öncelikle şu işlemlerimizi kapatalım. Ben saat 16 gibi işe başlamıştım çünkü. Ve kasamız 504 dolar oldu. Bu işlemleri kapatalım. Kasa defterine yazalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Kapattıktan sonra 503.94.05 olarak kasa defterine yazalım. İşte sabah 5'ten sonra XRP ve Ordi'yi kapattım. Onu da buraya yazdım. Değerli arkadaşlar, öncelikle hani gece gündüz kovalamayacağız. Yani bu denk geldi bana. Sabaha karşı uyanıktım. Ondan sonra uyudum. Şimdi tekrar kalktım. Ve saat 11 kapanışına yine yetiştim. Kasamız 503.94 fakat benim ilk işleme girdiğim saate kadar hala bir gün sayılır. Ve benim daha önümde 5 saat, 6 saatlik bir süre var. Aslında bu bir yarış değil. Yani bazı günler biz alacağımız rakamın çok çok üstünde alırken bazen piyasada hiçbir şey olmaz ya da canımız istemez ya da Başka işlerimiz çıkar. O yüzden hani bu bir yarış değil. Bizim ortalamamız 5 dolar olacak ve ay sonunda biz %30'u göreceğiz. O yüzden bakın hiç acele etmeden yavaş yavaş çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum ben. Şimdi yine gözüm benim 4 saatliklerde ve saat 11 kapanışında işte API 3 gelmiş, Uni gelmiş, YGG gelmiş. Şimdi BNB gözüme çarptı. BNB'ye şöyle bir baktığımızda arkadaşlar bakın 4 saatliği yine aynı şekilde. Yine ben bize bir çıpa işlem bırakacağım. Bugünün içerisinde eğer yine volatilite yakalarsak zaten volatilitelerden de işlemlerin nasıl alındığını göreceğiz. Fakat dikkatinizi çekmek istediğim konu şu. 4 saatlik grafiklere hakim olan ister scalp, isterse swing, isterse trade, artık adına ne diyorsanız bin tane adı var. Her türlü işlemini yapabilir. O yüzden 4 saatlik grafiklerle çok iyi haşır neşir olmanız lazım.